Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Halloween güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar, bu da ne? Ay, ay çok garip arkadaşlar. Bakar mısınız? <gasps> Blob. Aa, ayıcık yumurtası. Ay, çok güzel. <gasps> Arkadaşlar bakın. Ne? Çok garip. Her şey çok garip arkadaşlar. Nimda'ya bakalım. Arkadaşlar, hemen Nimda'ya bakacağız çünkü ne diyecek çok merak ediyorum. İnsanlar neden korkma. Burada çevredi gördün mü? Evet. Arkadaşlar, şimdi ise Sky'a gidelim. Bakalım ne diyecek. Ağlıyor sonunda. Mesela bunu şimdi nasıl göründüğünü gördüm. Peki adasını ama geçiyoruz, bir şey farklı. Daha karanlık ama korktum. Arkadaşlar, benim dikkatimi bir şey çekti. Şurada bir şey var. Abi adım da cadılar. PKX'de Cadılar Bayramı'na hoş geldin. Şeker mi şaka mı, gizli bir bal kabağı buldun mu? Harika bir ödül verebilir veya seni bir timsaha dönüştürebilir. Arkadaşlar, bu çok ilgimi değil şey çekti. O yüzden ben bir şey bunun parçalarına bakacağım. Arkadaşlar, hemen arayalım. Arkadaşlar, hemen bulalım. Arkadaşlar. Hı, sonunda. Hastanede oluyor sürekli. Hastaneye bakalım bir. Belki hastanededir arkadaşlar. Ama okula mı gitsek? Orada. Ay, hastaneye gitmek istemiyorum ben. Arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Şey, şurada ada gibi bağ gibi bir şey vardı ya. Ona bir bakalım. Belki oradadır. Orada olabilir. Olabilir. Olamaz mı? Şuraya bir bakmak istiyorum. Aa, bu ne? Şaka gibi. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, çok güzelmiş. Hemen ay basılmıyor ya. Öf. Arkadaşlar, hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Ama arkadaşlar burada değil görüldüğüne göre burada mı acaba? Aa, giremiyoruz. Aa, kedi. Kedi hoş. Arkadaşlar, hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Hii, hii. Arkadaşlar, giremiyorum. Ne ya? Arkadaşlar, şurada mavi bir şeyler var. Görüyor musunuz siz de? Ben gördüm. Neyse arkadaşlar.
Şuraya bir bakalım. Belki oradadır bakalım. Şurası. Bir bakalım. Hemen şuradan kaykayımı çıkarmak istiyorum. Çünkü patenim yok. Paten. Admin çaktan bana paten vermedi. Çıkmadı bana. Arkadaşlar bu ne? He, hediye şeyi. Ay. Ay. Aa, bakın orada almış o. Acaba nerede ya? Bu da almış. Allah Allah. En çok da hastanede oluyor. Hastaneye bak. Arkadaşlar, hastane orada bir şey gördüm sanki. Arkadaşlar, hastane orada ne var? Burada fotoğraf çekimi yeri var. Anne, bu kadar korkunç şeyler getiriyorsun sen. Kim korkuttu seni? Nimda'yı korkutmak için mi? Neyse, Halloween geldi galiba orada. Ama admin keşke kış güncellemesi getir. Aman tanrım. Bu ne? Aa, aa, aa. Bir bir mi? Arkadaşlar. Bu da ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Ay, ay ben bu pelerine bayıldım. Arkadaşlar ben bu önceden bu saçı aldım arkadaşlar. Yeni geldi. Aldım işte. Arkadaşlar bu güncellemeyi ben birazcık baktım ama detaylı bakmadım. O yüzden hemen arkadaşlar ben Halloween şeyi yapacağım arkadaşlar. İlk olarak bu saçı takmak istiyorum çünkü çok güzel. Sonra nasıl ya? Bilemedim. Üf, hiç bilemedim. Hiç, hiç, hiç bilemedim. Gerçekten bilemedim arkadaşlar. Bu ne be? Ay tövbe. Ay güzel, hoşuma gitti. Hoşuma gitti yalnız. Şöyle bir şey yapsam. Yok, çirkin oldu. Bilemedim. Yok ya. Ne ya? Üf, çok çirkin oldu. Bir şöyle bir bakalım arkadaşlar. Belki hoşuma giden bir şey vardır. Bu ne ya? <gasps> Bu diğer Halloween güncellemesine gelmişti. Ama ben diğer Halloween güncellemesinde yoktum. Hayır ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir bakalım. Üf, çok güzel oldu. Oy bu çok güzel. Ama almak istemiyorum şu anda. Şu anda almak istemiyorum çünkü canım. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ay bu ne be? Arkadaşlar ne kadar korkunç. Ay tövbe estağfurullah. Şaka yapıyorsun. Bir dakika, düşünün bir şey olamaz değil mi?
Tamam arkadaşlar. Tamam. Sorun yok. Tamam arkadaşlar, hiç vermeyin. Şu alt pantolon kaç bir şey elmasmış. Ondan daha güzel pantolonlar da var. Ama bu da hoşuma gitti. Ama üstüme ne giyeceğim? Arkadaşlar bana bir öneri. Bana bir öneri. Ama şu ne ya? Hiç bilemedim şu anda. Ya böyle kabak kabaklı tişört yok. Aman tanrım. Bu güzel. Sonra ne? Ay bismillah. Tövbe estağfurullah. Şu altın şey takmak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Çok güzel oldu. Arkadaşlar güzel oldu mu? Şunu hemen değiştiriyorum. Allah korusun. Allah korusun. Yeni şeyler mi gelmiş, bana mı öyle geliyor? Sanki. Neyse tamam. Sanki çok bilemedim. Şunu çıkarmak istiyorum. Az oldu. Bir şeyler eksik ama. Tabii ki de bu eksik. Yani bu olmazsa nasıl canım? Hayırdır. Hayırdır. Bence de değilim. Hayırdır. Hayırdır. Bilemedim şu anda. Hiç bilemedim hem de. Bir dakika. Wait. Şu ama Kuromi'yi sevmiyorum ki ben. Neyse bir bakalım arkadaşlar. Belki kombinimizde çok... Ya. Yeter artık. Yeter artık. Bir dakika. Sanki güzel oldu gibi ya. Ama kendi saçımı kullanacağım ben. Siyah boyarım. Siyah. Tamam, siyah güzel oldu. İşte bu. Olay bu arkadaşlar. Kaç elmasım gitti. Allah kahretmesin. Neyse. Ay, çok güzel. Hayır. Bunun neyi eksik? Pardon da. Bunun neyi? Buna da böyle takacağım ben. Gidelim ay. Ay gidelim diyorum. Nereye gidelim? Arkadaşlar hemen şöyle. Ama reklam çıkmasını çok sinir olduğum için bir anda PKX'den çıkıp tekrar giriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi nerede? Ayıcık nerede? Ayıcık nerede?
Hayırdır? Arkadaşlar böyle durdu. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım. Şey, kusura bakmayın. 12 elmas versem mi? Allah, etkinleşti mi? Ya ücretsiz geçiş. Ya. Aa, oha. Ya arkadaşlar bana bir kere bundan çıktı. Arkadaşlar bana kanat vermediler. İyidir. Kanat vermediler bana. Ama onun yerine bu altın şeyi verdiler işte. Arkadaşlar bilemedim. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ben Monster Lab'a girecektim ya. Onun ayrı bir videosunu mu çeksek? Bence de, bence de evet. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim burada. Çünkü çok uzun oldu. Ve zamanım bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz o zaman. Diğer videoda görüşürüz. Bence güzel bir videoydu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlara yazmayı rastgele arkadaşlar. Ve video önerileri verirseniz çok memnun olurum. Görüşürüz.